Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mazlum coğrafya Afrika'dan hepinize selam olsun. Sizlerden almış olduğumuz emanetleri gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyoruz inşallah. Bugün de sizin vesilenizle, sizin hayırlarınızı, gıda yardımlarınızı bu kardeşlerimize inşallah sizin adınıza teslim edeceğiz. Rabbim Teala yapmış olduğunuz hayırlarınızı, niyetlerinizi, amellerinizi kabul eylesin diyorum inşallah. Şimdi bu gıda yardımı organizasyonunun sahiplerini, hissedarlarını okumak istiyorum. Halil Sert, Marul Ali ailesi, Vidiat Mammadova, Abdülkadir Meral, Emine Meral, Cansu Meral, Netice Yarar, Ebu Bekir Kırmacı, Onur Akın, merhum İhsan Akın, merhume Hülya Çelik, Selvi Nur Patçi, Nimet Rana ve merhume Mualla Atlı isimlerine inşallah bu erzak yardımlarımızı, gıda yardımlarımızı yapacağız. Mevla Teala merhum ve merhumelere rahmet eylesin, geçmişlerinize rahmet eylesin. Siz bu kardeşlerimize, bu mazlumlara, ümmetin mazlum insanlarına sahip çıktınız. Mevla Teala da sizlere, nesillerinize sahip çıksın, sizleri affetsin diyorum inşallah. Sizin adınıza bu hayırları kendi elimizle teslim ediyoruz. Rabbim Teala kabul eylesin inşallah. Mevla Teala sizlerden razı olsun. Allah Teala hayırlı muratlarınızın tamamını ikram eylesin. Bu hayırların sahipleri sizlersiniz. Sizin adınıza bu kardeşlerimize dağıtıyoruz. Rabbim Teala kabul eylesin inşallah. Kıymetli İhsan Derneği hayır sahipleri, sizlerin vesilesiyle bir hayır işine daha imza atmış olduk. Rabbim Teala yapmış olduğunuz hayırlarınızı, niyetlerinizi kabul eylesin. Sizin adınıza bu hayırlara vesile olmak bizim için çok gurur verici, çok mutlu oluyoruz. Bu kardeşlerimizin sevincini ortak ediyorsunuz bizi. Rabbim sizlerden razı olsun. Afrika'dan, Çad'dan hepinize selam olsun. Ma'asselam.